Dünya o kadar hızlı değişiyor ki artık eğitim dediğimiz şeyin kendisi bile sorgulanıyor, yeniden şekilleniyor. Peki geleceğin eğitimi nasıl olacak? Gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım.
İşte tam da bu alıntıda olduğu gibi. İçinde yaşadığımız zorluk aslında bu. Dijital çağ dediğimiz şey bildiğimiz bütün kuralları alt üst ediyor ve dürüst olalım, bu hıza yetişmekte hepimiz zaman zaman zorlanıyoruz.
İşte bugünkü sohbetimizin de ana sorusu bu. Madem her şey sürekli değişiyor, o zaman sabit, kalıplara sıkışmış bir eğitim modelinden söz edebilir miyiz? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım.
Geleceğin eğitimini tasarlamadan önce belki de en başa dönüp en temel soruyu sormamız lazım. Yahu biz eğitimi neden istiyoruz? Asıl amacı ne olmalı?
Kaynaklara baktığımızda aslında karşımıza üç ana başlık çıkıyor. Birincisi tabii ki bir ülkenin ekonomik gücü için nitelikli insanlar yetiştirmek. İkincisi herkesin söz hakkı olduğu demokratik bir toplumun temellerini atmak. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, bireysel olarak baktığımızda ahlaklı ve kendini bilen, ne istediğini bilen insanlar yetiştirmek. İşte bu cümle, belki de yeni anlayışın en kilit noktası. Eğitim artık sadece bir bilgi aktarımı değil, asıl amaç öğrencilerin özgüveni yüksek, eleştiriye açık, ülkesini seven ve en önemlisi iyi bir insan olarak yetişmesini sağlamak. Yani karakter gelişimini tam merkeze koymak.
Peki, tamam, hedefler güzel de bu hedeflere ulaşmak için hangi yöntemleri, hangi araçları kullanacağız? Şimdi gelin eğitimin nasıl kısmına, yani o yeni araç setine bir göz atalım.
Artık şu çok net, üniversite kampüsüyle sanayi arasındaki duvarların yıkılması lazım. Öğrencilerin sadece teorik bilgiyle değil, daha mezun olmadan gerçek iş hayatını görmeleri, ellerini kirletmeleri gerekiyor. Uygulamalı dersler bu yüzden hayati önem taşıyor. Şu görüntüye bir bakın, gerçekten inanılmaz değil mi? Sualtı kaynakçılığı gibi hem çok özel hem de tamamen pratik bir alanda verilen eğitim, işte teorinin nasıl somut bir beceriye dönüştüğünün en güzel kanıtı. Sanayiyle iç içe eğitimin gücü tam olarak bu demek.
Karşımıza çıkan bir diğer havalı kavram da disiplinler ötesilik. Kulağa karmaşık geliyor biliyorum ama aslında mantığı çok basit. Diyor ki günümüzün devasa sorunlarını, mesela iklim krizini tek bir bilim dalı tek başına çözemez. O yüzden mühendisler, sosyologlar, sanatçılar, hukukçular hepsi bir araya gelip birlikte çalışmak zorunda.
Ve bu diyagram konuyu harika bir şekilde özetliyor aslında. Bakın, üstteki sistemde bilimden etiğe, sürdürülebilirlikten sosyal sorumluluğa kadar pek çok farklı alan, insan odaklı ortak bir amaç için bir araya gelmiş. Alttaki sistemse sadece güç ve paranın yön verdiği çok daha dar bir bakış açısı. İşte disiplinler ötesi yaklaşımın amacı tam da bu. Bizi o alttaki dar görüşlü sistemden kurtarıp üstteki insan odaklı ideale taşımak.
İşte bu oldukça sarsıcı alıntı bizi üçüncü ve son ilkemize getiriyor. Hümanist ve etik bir eğitim. Yani şu soruyu soruyor. Sadece kuralları ezbere bilmek adil bir insan olmaya yeter mi? Yazarlardan birinin altını çizdiği gibi gerçek bir hukuk eğitimi empatiyi ve insan sevgisini de öğretmeli. Bilginin içselleştirilmesi gerekiyor. Yani adalet duygusunun o kişinin karakterinin bir parçası haline gelmesi lazım. Şimdi sizi biraz geçmişe götüreceğim. Bugün eğitime dair bildiğimiz, doğru kabul ettiğimiz her şeyi sorgulatan oldukça şaşırtıcı bir hayat hikayesine. Konuğumuz tarihin en büyük düşünürlerinden biri olarak kabul edilen John Stuart Mill. Kendisi çocukluğunda gerçekten de eşi benzeri görülmemiş, son derece yoğun bir eğitim deneyiminden geçiyor. Bu deneyin ne kadar radikal olduğunu anlamak için gelin sayılara bakalım. Her şey başladığında Mill sadece üç yaşındaydı. Evet, yanlış duymadınız. üç yaşında antik Yunanca öğrenmeye başladı. Ve on altı yaşına geldiğinde ne oldu dersiniz? Tam tamına iki yüz otuz dokuz klasik eseri ana dilinden okuyup bitirmişti. Bu, bugün bile hayal etmesi zor bir entelektüel birikim. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Sol tarafa bakınca ne görüyoruz? İnanılmaz bir zihin gücü, muazzam bir bilgi birikimi ama sağ taraftaki sonuç, işte o biraz daha karanlık. Duygusal olarak tamamen ihmal edilmiş, sosyal hayattan kopuk bu dahi yirmi yaşına geldiğinde çok derin bir ruhsal bunalıma giriyor. Bu vaka bize acı bir şekilde şunu kanıtlıyor. Tek başına zeka yetmiyor. Bugün sosyal ve duygusal öğrenme diye yeniden keşfettiğimiz şeyin ne kadar hayati olduğunu gösteren çok önemli bir ders. Peki, tüm bu teorilerin, tartışmaların ötesinde eğitim reformu dediğimiz şey somut olarak neyi değiştirebilir? Şimdi gelin eğitimin o dönüştürücü gücünü gösteren çok çarpıcı bir sonuca bakalım. Bu tablo aslında her şeyi anlatıyor. Türkiye'de eğitim alanında yapılan devrimler sayesinde bin dokuz yüz yirmi yedide kadınlarda yüzde doksan altı olan okur-yazar olmama oranı iki bin yirmide yüzde yedi buçuğa kadar düşmüş. Bu, bir toplumun kaderini değiştirmenin yolunun eğitimden geçtiğinin en somut, en net kanıtıdır. Ve Tom Peters'ın bu sözü bugünkü ana mesajımızı mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Başarının anahtarı her zaman kendini geliştirmekten, öğrenmeye yatırım yapmaktan geçiyor. İster birey olalım, ister şirket, ister ülke, ilerlemenin yolu her zaman eğitimden geçer. Peki tüm bu anlattıklarımızın ışığında son söz olarak soruyu size yöneltelim. Sizce gelecek nesillere aktarmamız gereken o en temel, en vazgeçilmez ders ne olmalı? Bu soru üzerine hepimizin düşünmesi gerekiyor.